Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün benim gibi 5. sınıfa giden arkadaşlara 2024-2025 bursluluk sınavı matematik soru çözümleri paylaşmak istedim. O zaman çok uzatmadan videomuza başlayalım. Evet, AB ışını sembolü verilen şekilde aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi A kapalı, B açık. Burada ikisi de açık. Bu doğru oluyor. Bu ikisi de kapalı. Bu doğru parçası oluyor. Bu ışın oluyor ama B kapalı, A açık. Burada bizde A kapalı B açık istiyor. O yüzden cevabımız A. İkinci soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisinin sembolü doğru yazılmıştır? AB doğru parçası doğru yazılmış. İki tarafı da kapalı. AB ışını A kapalı B açık. Burada A açık B kapalı yapmış. Burası bu yanlış olabilir. Diğerlerine de bakalım. Bu da ya, doğru yazılmıştır diyor. Bu yanlış. O zaman buna da bakalım. Bu doğru ama burada doğru parçası gösteriyor. Bu yanlış. Zaten bu doğru oluyor. Bunu işaretleyelim. Bu da doğru parçası oluyor. Bu işini yapmış. Üçüncü soruya. Yukarıda verilen boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelemez? Arkadaşlar buraya gelebilir yazılması gerekiyordu. Çünkü bu da gelemez, bu da gelemez, bu da gelemez, bu da gelemez. O yüzden buraya gelebilir. Şöyle soru işaretimizi atalım. O yüzden D doğrulaş noktalar gelmesi gerekiyor. Dördüncü sorumuz, yukarıda verilen noktalardan hangisi doğrudaş noktalardır? Diğer sorudan gördüğümüz gibi aynı doğru üzerinde bulunan noktalara doğrudaş noktalar. Yani aynı doğru üzerinde bulunan noktalar A, G, D. O yüzden C'yi işaretliyoruz. Diğer altıncı sorumuza geçelim. Yukarıda gösterimler aşağıdaki seçeneklerle eşleştirildiğinde hangi seçeneğin karşılığı yoktur? Şimdi burada demiş ki doğru, CD doğrusu var mı? Var burada. O yüzden bunu eliyoruz. CD ışını C kapalı D açık. C kapalı D açık. Burada var. O yüzden bunu da eliyoruz. Burada da doğru parçası CD doğru parçası burada var. O yüzden bu yok. Bu da D. Geometrik şekiller eşleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi boşta kalır? Şimdi gördüğünüz gibi burada bu AB oluyor. Yani bu oluyor. Şöyle eşleştirelim. Bu AB doğru parçası. O yüzden bu oluyor. Burada var. Zaten yanına yazmıştık. AB doğrusu da tam karşısında zaten. O yüzden cevabımız C oluyor. Çünkü burada şey A A burada açık, burada B kapalı ama burada öyle bir şey yok. 7. sorumuza geçelim. Yukarıda verilen küp şekline göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? GB diktir BC'ye. Şimdi GB'ye bakalım. GB burada diktir BC'ye demiş. BC evet dik. Bu doğru. AB eşittir ED. AB eşittir ED. Şimdi burada uzunlukları eşit olduğu için bu da doğru. BC paraleldir GD'ye. BC nerede BC? Burada. GD de burada paralel. Bu da doğru. GB paraleldir AB'ye. Şimdi GB paraleldir AB'ye. Hayır, GB paraleldir. Ay, GB diktir AB'ye olması lazımdı. O yüzden bu yanlış. Cevabımız bu. Aşağıda verilen harflerden hangisinde paralel olan doğru parçaları yoktur? Şimdi H'de gördüğünüz gibi şurada bu ikisi paralel. Bu paralel olması da şu ikisi paralel. E'de de şöyle yapalım. Şu, şu ve şu hepsi paralel. Burada da F'de de şu ikisi paralel. Şu ve şu paralel. Ama burada kesişen doğrular oluyor. A'da kesişen doğrular oluyor. O yüzden cevabımız A.
D.
Pardon D. <laughs> Yukarıda verilen O merkezli çembere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? OB yarıçap uzunluğuna eşittir. Şimdi OB burada evet yarıçap uzunluğuna eşit. Bu doğru. AB çap uzunluğuna eşittir. AB çap uzunluğuna doğru. OD yarıçap uzunluğundan büyüktür. OD çok büyük zaten görüyorsunuz gibi doğru. OC yarıçap uzunluğuna eşittir. OC yarıçap uzunluğundan küçüktür. Eşit değildir. O yüzden cevabımız bu oluyor. Şöyle işaretleyelim.
Denizli.
Evet, denizli oluyor.
Cevabımız bu oluyor değil de hangisi oluyor?
Ve en son soruya geçelim. Yukarıda verilen çemberin yarıçapı kaç santimetredir? Şimdi burada bir tane karenin burası 3 santimetre gösteriyor. Burası çemberin orta noktası. Buradan da sayalım. 1, 2, 3. Buradan 3 ile 3'ü çarptığımız zaman 9 elde ediyoruz. 9 santimetre. O yüzden bu oluyor. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yarınki 10 soruda görüşürüz. Hoşça kalın.